Yeah. Uh. İlk serisi değil ilk serisi, başarıya giden yolun ek serisi, yola çıkmanın kolay tek serisi, yola çıkmaktır olay gel en iyisi. Baldan tatlı bu bal serisi, dene kendin görsen en iyisi, analiz et ve kavra hiper zeka ile kapışamaz senle en zekisi. Bu da hiper zekanın hiper serisi, olmaz başarının asgarisi, hiper zeka hiper ile. Yeah. Uh.
Aşağıdaki cümleleri yay ayraç içinde istenilen özelliğe göre tamamlayınız. Birincide verilen cümlenin neden sonuç cümlesi olması istenmektedir. Buna göre değerlendirdiğimizde tünel çıkışında mahsur kaldık kısmı sonuçtur. Niçin tünel çıkışına mahsur kaldık? Arabanın lastiği patladığı için. Verilen cümle bu şekilde tamamlanırsa neden sonuç ilişkisi oluşur. Bulmacayı tamamlamış olacağız ifadesi sonuç içermektedir. Bu cümlenin koşul sonuç içeren bir cümle olması istenmektedir. Son soruyu çözersek ifadesini getirirsek bulmacayı tamamlamış olmanın koşulu belirtilmiş olur ve bu cümle koşul sonuç cümlesi olur. Üçüncüyü değerlendirdiğimizde bizden istenen amaç sonuç cümlesidir. Sahil boyunca yürüdü ifadesi sonuç içermektedir. Hangi amaçla yürüdü? Temiz hava almak amacıyla, temiz hava almak için şeklinde tamamlandığında bu cümle amaç sonuç cümlesi olur. Dördüncü cümlede neden sonuç cümlesi, neden sonuç ilişkisi istenmektedir. İşlerini erkenden bitirdi, sonuç içermektedir, sonuç ifade eder. Neden işlerini erkenden bitirdi? Sabah erkenden uyandığı için. Eğer cümle bu şekilde tamamlanırsa neden sonuç ilişkisi olacaktır. Beşinci cümlede amaç sonuç cümlesi istenmiştir. Katlanır bir merdiven getirmişler, sonuç ifade eder. Hangi amaçla getirmişler? Lambaya ulaşabilmek amacıyla, lamba, lambaya ulaşabilmek için şeklinde tamamladığımızda amaç sonuç ilişkisi olacaktır. Ve son cümlede koşul sonuç ilişkisi istenmiştir. İstediğin kitabı alabilirsin ifadesi sonuç içermektedir. Hangi koşulda alabilirsin? Söylediklerimi yaparsan. Bu durumda cümle bu şekilde tamamlanırsa koşul sonuç ilişkisi oluşacaktır. Aşağıdaki cümleleri inceleyiniz. Anlam ilişkilerine göre uygun kutu işaretleyiniz. Birinciden başlayarak değerlendirebiliriz. Antrenman bitince seninle kütüphaneye gidebiliriz. Seninle kütüphaneye gidebiliriz. Hangi koşulda? Antrenman biterse, antrenmanın bitmesi koşuluyla. Burada koşul sonuç ilişkisi söz konusudur. İkinci de her gün kitap okuduğu için hızlı okuma alışkanlığı kazanmıştı. Hızlı okuma alışkanlığı kazanmıştı.
Neden? Niçin? Her gün kitap okuduğu için. Burada neden sonuç ilişkisi söz konusudur. Olgunlaşan kirazları toplamak için çalışacak işçi buldular. Çalışacak işçi buldular. Hangi amaçla? Olgunlaşan kirazları toplamak için, toplamak amacıyla. Amaç sonuç ilişkisi söz konusudur. Dördüncüde yağmur çok yağacaksa bazı önlemler almamız gerekir. Bazı önlemler almamız gerekir. Hangi koşulda? Yağmurun çok yağması koşulunda, yağmur çok yağarsa bazı önlem, bazı önlemler almamız gerekir. Koşul sonuç ilişkisi söz konusudur. Beşincide otogara geç geldiği için arkadaşlarını göremedi. Arkadaşlarını göremedi. Neden? Otogara geç geldiği için. Burada neden sonuç ilişkisi söz konusudur. Altıncıda havalar soğursa tarladaki ürünler yanabilir. Tarladaki ürünler yanabilir. Hangi koşulda? Havalar soğursa koşul sonuç cümlesidir. Yedincide ona öğütler verdi iyi bir insan olması için. Ona öğütler verdi hangi amaçla? İyi bir insan olması amacıyla. Amaç sonuç ilişkisi söz konusudur. Sekizincide deden köyden geldi mi hep beraber dışarı çıkacağız. Hep beraber dışarı çıkacağız. Hangi koşulda? Deden köyden geldiğinde, gel, dedenin köyden gelmesi koşulunda. Burada koşul sonuç ilişkisi söz konusudur. Dokuzuncuda gözlem evine gittiler meteor yağmurunu izlemek üzere. Gözlem evine gittiler. Hangi amaçla? Meteor yağmurunu izlemek amacıyla gittiler. Burada amaç sonuç ilişkisi söz konusudur. Onuncuda yağmur çok yağdığından toplantı başka bir güne ertelendi. Toplantı başka bir güne ertelendi. Neden? Yağmur çok yağdığından. Burada da neden sonuç ilişkisi söz konusudur. Bu durumda sırasıyla değerlendirildiğinde birincide koşul sonuç, ikincide neden sonuç, üçüncüde amaç sonuç, dördüncüde koşul sonuç, beşincide neden sonuç, altıncıda koşul sonuç, yedincide amaç sonuç, sekizincide koşul sonuç, dokuzuncuda amaç sonuç, onuncuda neden sonuç ilişkisi söz konusudur. Bir eylemin hangi amaca yönelik gerçekleştiğini belirten cümleler amaç sonuç cümleleridir. Buna göre aşağıdakilerin hangisinde amaç sonuç cümlesi kullanılmıştır? B ve C seçeneklerinde böyle bir durum söz konusu değildir. D seçeneğindeki cümleyi değerlendirdiğimizde adam yıllarca aynı dükkanda çalıştığı için onun da miras hakkının olduğunu düşünüyordu. Onun da miras hakkının olduğunu düşünüyordu. Niçin? Yıllarca aynı dükkanda çalıştığı için. Burada neden sonuç ilişkisi söz konusudur. Dikkat etmek gerekir. A seçeneğini değerlendirdiğimizde geçen günlerin değerini bilmeyenler onu geri getirmek için çok zengin olmak zorundadır. Geçen günlerin değerini bilmeyenler Zengin olmak zorundadır. Hangi amaçla? Onu geri getirmek için, geçen günleri geri getirmek amacıyla zengin olmak zorundadır. Bu durumda burada amaç sonuç ilişkisi söz konusudur ve bu cümle bir amaç sonuç cümlesidir. Cevap A seçeneği olacaktır. Koşul sonuç cümleleriyle ilgili açıklama yapılmıştır. Buna göre hangisinde koşul sonuç cümlesi kullanılmıştır? A seçeneğinden başlayarak değerlendirebiliriz. Mutfağa gitti. Hangi amaçla? Güzel bir yemek masası hazırlamak amacıyla. Bu cümle amaç sonuç cümlesidir. B seçeneğinde hayvanları sevdiğim için sık sık onlara mama hazırlarım. Sık sık onlara mama hazırlarım. Neden? Hayvanları sevdiğim için. Bu cümle neden sonuç cümlesidir. D seçeneğini incelediğimizde siyah rengi çok sevdiği için tüm giysileri siyah tonlarındaydı. Tüm giysileri siyah tonlarındaydı. Neden? İçin. Siyah rengi çok sevdiği için. Bu cümlede neden sonuç cümlesidir. D seçeneğini de eleyebiliriz. C seçeneğini değerlendirdiğimizde başkalarının tecrübelerini dinlersen daha başarılı olabilirsin. Daha başarılı olabilirsin. Hangi koşulda? Başkalarının tecrübelerini dinleme koşulunda. Bu durumda bu cümle koşul sonuç cümlesidir. Cevap C seçeneği olacaktır. Neden sonuç cümleleriyle ilgili açıklama yapılmıştır. Buna göre aşağıdakilerin hangisine neden sonuç cümlesi kullanılmıştır? A seçeneğinden başlayarak inceleyebiliriz. Fuarda yazardan imzalı kitap almak için bekledi. Bekledi. Hangi amaçla bekledi? Yazardan imzalı kitap almak amacıyla. Burada amaç sonuç ilişkisi söz konusudur. Bu cümle amaç sonuç cümlesidir. C seçeneğini incelediğimizde arkadaşımla birlikte bisiklet sürüp mahallede gezdik. Neden gezdik? Belli değildir. Nedeni belirtilmemiştir. D seçeneği için kurumasınlar diye iki günde bir çiçeklerine su veriyor. İki günde bir çiçeklerine su veriyor. Hangi amaçla? Kurumasınlar diye, kurumalarını önlemek amacıyla. Burada da amaç sonuç ilişkisi söz konusudur. Bu cümle amaç sonuç cümlesidir. B seçeneğini değerlendirdiğimizde fırtınada direkler devrildiği için elektrikler kesildi. Elektrikler kesildi. Neden? Fırtınada direkler devrildiği için. Burada neden sonuç ilişkisi söz konusudur. Bu cümle bir neden sonuç cümlesidir ve cevap B seçeneği olacaktır. Karşılaştırma cümlesi iki veya daha fazla şeyin benzerliklerini veya farklılıklarını belirten cümledir. Bu cümleler bir şeyin diğerine göre üstünlüklerini, eksikliklerini veya özelliklerini ifade etmek için kullanılır. Buna göre ifadesine boş bırakılan yer aşağıdakilerden hangisiyle tamamlanırsa karşılaştırma cümlesi oluşur.
Verilen ifade A seçeneğindeki ifadeyle tamamlanırsa, ürünler çok satılmadığı için rafta kaldı. Ürünler rafta kaldı. Neden? Çok satılmadığı için. Eğer verilen ifade A seçeneğindeki ifadeyle tamamlanırsa bu cümle bir neden sonuç cümlesi olur. C ve D seçenekleri değerlendirdiğimizde, D, C ve D seçeneklerini değerlendirdiğimizde verilen ifade bu seçeneklerde verilen ifadelerle tamamlandığında karşılaştırma cümlesi oluşmaz. B seçeneğini değerlendirdiğimizde ürünler geçen yıla göre daha pahalıydı. Burada ürünlerin bu yılki fiyatı geçen yılki fiyatıyla karşılaştırılmıştır. Dolayısıyla bu cümle bir karşılaştırma cümlesidir. Yani verilen ifade B seçeneğindeki ifadeyle tamamlanırsa karşılaştırma cümlesi oluşur. Cevap B seçeneği olacaktır. Numaralanmış bu cümlelerin hangisinde bir eylem gerekçesiyle verilmiştir? İki numaralı cümleyi incelediğimizde ülkemiz zengin bir coğrafyaya sahip olduğundan her bölgesinde farklı doğal özellikler görmek mümkündür. Her bölgesinde farklı doğal özellikler görmek mümkündür. Sonuç ifade etmektedir. Neden her bölgesinde farklı doğal özellikler görmek mümkündür? Ülkemiz zengin bir coğrafyaya sahip olduğundan. Bu cümlede neden sonuç ilişkisi söz konusudur. Bir eylem gerekçesiyle verilmiştir. Bu durumda cevap iki ve B seçeneğidir. Bu cümledeki anlam ilişkisinin benzeri aşağıdakilerin hangisinde vardır? Ceketini kuru temizlemeye vermek için dışarı çıktı. Dışarı çıktı. Hangi amaçla? Ceketini kuru temizlemeye vermek amacıyla. Bu cümlede amaç sonuç ilişkisi söz konusudur. Buna göre seçenekleri incelediğimizde A seçeneğinde onunla tanıştığımızda bize her konuda yardımcı olacaktır. Bize her konuda yardımcı olacaktır. Hangi koşulda? Onunla tanıştığımızda. Onunla tanışmamız koşuluyla. Burada koşul sonuç ilişkisi söz konusudur. Amaç sonuç ilişkisi yoktur. A seçeneğini eleyebiliriz. B seçeneğini incelediğimizde açık alan çok sıcak olduğu için festivale gelmek istemedi. Festivale gelmek istemedi sonuç ifade eder. Niçin gelmek istemedi? Açık alan çok sıcak olduğu için. Burada da neden sonuç ilişkisi söz konusudur. C seçeneğini incelediğimizde çok geç yatan Aslı sabah erken kalkmakta zorlandı. Sabah erken kalkmakta zorlandı. Sonuç bildirmektedir. Sebep ise Aslı'nın çok geç yatmasıdır. Bu durumda burada da neden sonuç ilişkisi söz konusudur. D seçeneğini değerlendirdiğimizde arkadaşına sürpriz yapmak için beni çok fazla zorladı. Beni çok fazla zorladı sonuç bildirmektedir. Hangi amaçla çok fazla zorladı? Arkadaşına sürpriz yapmak amacıyla çok zorladı. Burada amaç sonuç ilişkisi söz konusudur.
Verilen cümlede de amaç sonuç ilişkisi söz konusuydu. Bu durumda verilen cümledeki anlam ilişkisinin benzeri D seçeneğinde bulunmaktadır. Cevap D seçeneği olacaktır.
Yeah. Uh.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde koşul sonuç anlamı yoktur? A seçeneğinden başlayarak değerlendirebiliriz. Sevgi dolu bir aile ortamı yaratmaya çalışmalıyız. Sonuç ifade etmektedir. Hangi koşulda çocuğumuz mutlu, huzurlu, ruhen ve bedenen sağlıklı olmasını istiyorsak, bunu istediğimiz koşulda sevgi dolu bir aile ortamı yaratmaya çalışmalıyız şeklinde düşünmeliyiz. Bu durumda burada koşul sonuç anlamı vardır. B seçeneğinde tepeden tırnağa İngiliz olan bir filmin ellili yıllardaki Japon sinemasından biri olduğunu sanırsınız. Hangi koşulda? Filmin yeniden çekilmiş olduğunu bilmeden izlememiz koşulunda burada da koşul sonuç ilişkisi söz konusudur. C seçeneğini değerlendirdiğimizde popüler yazar hayatın içinden izler taşıyan olayları kaleme alırsa bu koşulda okuyucuya gerçek hayat hikayeleri sunmuş olur. Burada da yine koşul sonuç ilişkisi söz konusudur. D seçeneğini değerlendirdiğimizde araştırmaya göre kargalar çevrede atmacaları ve onların yuvalarını gördüklerinde atmacaları yem olmamak için yüksekten uçuyor. Kargalar yüksekten uçuyor. Hangi amaçla? Atmacalara yem olmamak amacıyla şeklinde düşündüğümüzde bu bir amaç sonuç cümlesidir. Burada koşul sonuç anlamı yoktur. Cevap D seçeneği olacaktır. Görseller ve görsellerle ilgili kurulan cümleler verilmiştir. Buna göre hangi görsellerle ilgili amaç sonuç cümlesi kurulmamıştır? Birinci görsele ilişkin kurulan cümleyi incelediğimizde içeridekiler duysun diye kapıya vurdu. Kapıya vurdu sonuç bildirmektedir. Hangi amaçla? İçeridekiler duysun diye bu amaçla kapıya vurdu. Burada amaç sonuç ilişkisi görülmektedir. Amaç sonuç cümlesi kurulmuştur birinci görselle ilgili. İkinci için kurulan cümleyi incelediğimizde çok yoruldukları için dinleniyorlardı. Dinleniyorlardı sonuç ifade etmektedir. Niçin dinleniyorlardı? Çok yoruldukları için burada neden sonuç ilişkisi söz konusudur. Üçüncü de dışarıyı görmek için perdeyi araladı. Perdeyi araladı sonuç bildirmektedir. Hangi amaçla perdeyi araladı? Dışarıyı görmek amacıyla araladı. Burada da amaç sonuç ilişkisi söz konusudur. Amaç sonuç cümlesinin kurulmadığı görsel ikinci görseldir. Bu durumda cevap yalnız iki B seçeneği olacaktır. Bu cümlelerin anlam ilişkisine göre özellikleri hangi seçenekte doğru verilmiştir?
Birinciden başlayarak değerlendirebiliriz. Bireyin günlük hayata uyumu zorlaşır ve birey ruhsal yönden olumsuz etkilenir. Sonuç bildirmektedir. Hangi koşulda bireyin günlük hayata uyumu zorlaşır ve birey ruhsal yönden olumsuz etkilenir? Öfke sağlıklı bir biçimde çözümlenemezse, öfkenin sağlıklı bir biçimde çözümlenemediği koşulda bu durum gerçekleşir. Burada koşul sonuç anlamı vardır. İkincide şampiyonluk tarihinin en ihtişamlı kutlamalarını milli takımımız bu sene yaşadı ve bizlere de yaşattı. Burada şampiyonluk tarihinin kutlamaları ihtişam bakımından karşılaştırılmıştır. Yani karşılaştırma anlamı içermektedir. Üçüncü de kültür insanoğlunun fiziki dünyayı, fiziki çevreye söz geçirmek için sahip olduğu genel araçlar bütünüdür. Kültür, insanoğlunun sahip olduğu genel araçlar bütünüdür. Sonuç bildirmektedir. Hangi amaçla sahip olduğu genel araçlar bütünüdür? Fiziki dünyayı, fiziki çevreye söz geçirmek amacıyla. Burada amaç sonuç ilişkisi söz konusudur. Dördüncü de insanların doğal yaşam alanlarını tahrip etmelerinden dolayı uzun vadede iklim değişikliği gibi büyük çevresel sorunlar ortaya çıkmaktadır. Uzun vadede iklim değişikliği gibi büyük çevresel sorunların ortaya çıkarması, çıkması sonuçtur. Neden uzun vadede iklim değişikliği gibi büyük çevresel sorunlar ortaya çıkmaktadır? İnsanlar doğal yaşam alanlarını tahrip ettikleri için. Dolayısıyla burada da neden sonuç ilişkisi söz konusudur. Bu durumda cümlelerin anlam ilişkisine göre özellikleri değerlendirildiğinde sırasıyla birinci cümle koşul sonuç, ikinci cümle karşılaştırma, üçüncü cümle amaç sonuç, dördüncü cümle neden sonuç cümlesidir. Cevap C seçeneği olacaktır. Bu şiirdeki anlam ilişkisinin özdeşi aşağıdaki cümlelerin hangisine vardır? Şiirdeki altı çizili dizeleri incelediğimizde yavruları doğsun diye sıcak yuvada başka diyarlara göçüyor kuşlar. Başka diyarlara göçüyor kuşlar sonuç bildirmektedir. Niye başka diyarlara göçüyor kuşlar? Yavruları sıcak yuvada doğsun diye. Burada neden sonuç ilişkisi söz konusudur. Kavuşmak sonraki yaza kalacak. Başka diyarlara göçüyor kuşlar. Kavuşmak için sonraki yaza kalacak? Çünkü başka diyarlara göçüyor kuşlar. Burada da neden sonuç ilişkisi olduğunu söyleyebiliriz. Buna göre verilen seçenekleri incelediğimizde A seçeneğinde bilim insanları yeni projeler yapmaya çalışıyorlar. Neden? Buzulların erimemesi için. Burada neden sonuç ilişkisi söz konusudur. Yani şiirdeki anlam ilişkisinin özdeşi bu cümlede vardır. Cevap A seçeneği olacaktır.
Ferdi, Serap ve Gözde aralarında bir yarışma yapmaktadır. Söyleyecekleri neden sonuç cümleleri için on beş, koşul sonuç cümleleri için on, amaç sonuç cümleleri için beş puan alacaklardır. Söylenen cümleler verilmiştir. Buna göre tablodaki kişilerin aldığı puanlar aşağıdakilerin hangisine doğru olarak gösterilmiştir? Ferdi'nin birinci cümlesini değerlendirdiğimizde küçükken asla kuşları kovalamaya çalışmazdım. Hangi koşulda kuşların ürk-, ürktüğünü bilseydim bu koşulda kuşları kovalamaya çalışmazdım. Koşul sonuç ilişkisi vardır. İkinci cümlede bütçemizi aşmazsak tatilde daha çok yer gezebiliriz. Tatilde daha çok yer gezebiliriz. Hangi koşulda? Bütçemizi aşmamamız koşulunda koşul sonuç ilişkisi söz konusudur. Üçüncü cümleyi değerlendirdiğimizde toplantıya yetişemedi. Neden? Trafik sıkışık olduğundan yetişemedi. Neden sonuç ilişkisi söz konusudur. Koşul sonuç cümleleri için onar puan aldığını düşündüğümüzde neden sonuç için on beş puan aldığını düşündüğümüzde Ferdi'nin puanı otuz beştir. Serap için değerlendirme yapıldığında birincide kış gelince hayvanların bir bölümü daha sıcak ve daha kolay besin bulabilmek için sıcak bölgelere gidiyorlar. Sıcak bölgelere gidiyorlar. Hangi amaçla? Daha sıcak ve kolay besin bulmak amacıyla. Amaç sonuç cümlesidir. İkinci cümlesini değerlendirdiğimizde müşteri memnuniyetini artırmak amacıyla müşterilere anket uygulanıyor. Amaç sonuç cümlesidir. Sağlıklı beslenme alışkanlığı kazanmak amacıyla bilinçli beslenme programlarına katılmalısın. Amaç sonuç cümlesidir. Amaç sonuç cümleleri için beşer puan verilmektedir. Bu durumda Serap'ın aldığı puan on beş puandır. Kurduğu cümlelerin hepsi amaç sonuç cümlesidir. Gözde'nin cümlelerini incelediğimizde yağmur yağarsa pikniği kapalı bir alanda yapmak zorunda kalırız. Pikniği kapalı bir alanda yapmak zorunda kalmamızın koşulu yağmurun yağmasıdır. Koşul sonuç cümlesidir. İkinci cümle bilgisayarı bozulduğu için projesini tamamlayamadı. Projesini tamamlayamamasının nedeni bilgisayarının bozulmasıdır. Neden sonuç cümlesidir. Üçüncü cümleyi değerlendirdiğimizde bir yazar olarak kendimi daha da geliştirip yeni projelere odaklanmak amacıyla çalışıyorum. Amaç sonuç cümlesidir. Koşul sonuç cümleleri için on puan veriliyor. Neden sonuç cümleleri için on beş, amaç sonuç cümleleri için ise beş puan veriliyor. Bu durumda Gözde otuz puan almıştır. Buna göre değerlendirmeler yapıldığında Ferdi'nin puanı otuz beş, Serap'ın on beş, Gözde'nin otuzdur. Tablodaki kişilerin aldığı puanlar B seçeneğinde doğru olarak gösterilmiştir ve cevap B seçeneği olacaktır.
Yeah. Uh.